Herkese merhaba arkadaşlar. Challenge'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Aybars var. Yunus'la birlikte girmiştik arkadaşlar ve ilk bulduğun silahla ilk bulduğun silahla win alma serisi. Şimdi Aybars'la deniyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım başarabiliriz. Biraz zor bir challenge. İlk bulduğun silahla oynamak. Bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar? Umarım güzel video hoşunuza gider. Kanala abone olup tüm bildirimleri ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.
There can only be one winner.
Bende.
Bakalım. La, e, bak pompalı şu diğer pompalı var ya böyle S on iki. O olur bak. O oynarız onunla. Ay şurada bir şeyler var. M on altı. Güzel. Güzel güzel. Allah'ım yarabbim. Ya kardeşim yapma be. Adam akıllı bir silah ver lütfen. Oy, M dört yüz on altı mı? Aybarsko gel oynayalım direkt istersen.
Adam pompalı bekliyor. Bir taneydi.
Şeyi sorayım, onlar geldi direkt sizi yazayım. Ha, Almanya çağırdım ben de.
Adam cidden arbalet atacağına inandı mı?
Ay M yedi var. Aga be. M yedi var ama alamadım. Geliyor birisi Aybars. Bot mu? Şöyle M on altı ile vuralım. Hop. Şey lazımsa verebilirim bu arada.
Bir dakika, bir yükleniyor ekranı verdi.
İnternetin gitti senin. Ay kolsuz. Kolsuz.
Abicim yarın on iki yani siz oynamıyorsunuz.
Bomba ile patlatırım ben bunu.
Tamam, sana teşekkür ederim, onlara vereceğim ben. Tamam abi, görüşürüz.
Patlamadı. Gelsen Aybars.
Abi bira içtik lan ya.
Ay.
Abicim yarın on iki bir yalnız.
Aklım çıktı lan.
Ha.
Pusucu.
Sizin şu Akdeniz'le mi? Tamam, serbest oraya yine oraya gidiyor.
Konuşuyor mu acaba? Ulan pusucu. Niye pusuyorsun lan buralara?
Serkan oradan mı aldı bir oradan?
Arabik.
Burayı. Serkan abi o da aradı gülüm dedi. Şey, e, bir aradım vermedim.
Bende hiç mermi yok. Param varsa alayım mermi.
Bende var.
Ya Allah seni demiş.
Thank you.
Kaç tane var ki ne? Ha burada da var beş elli altı.
Malzemeler bende.
seksen beş, yetmiş hatta.
Yeter o ya. Al biraz da ben vereyim sana. Zaten çok şey olmaz.
Thank you.
Adam bir tane bir ekip gelse her türlü vururuz yani.
Bunda da vardır bir şeyler. Bak istersen. Evet arkadaşlar, dört kilimiz var.
Okay.
Pochinki'yi temizledik. Hemen hızlıca devam ediyoruz. İlk bulduğumuz silahlarla challenge, win alma challenge'a. Aybars'a pompalı var. <laughs> Botçuk kardeş, ne işin var senin burada be? Botçukları vuruyoruz arkadaşlar şu anda. <laughs> Adam yok, botçuk var. Allah Allah. Çok enteresan. Nerede bu oyuncular?
yirmi sekiz kişi mi kaldı?
Aynen. Ha, burada birileri birbirine.
Buraya turboya bas.
Oo, burada bayağı bir, burada dört kişi ölmüş.
Kaldırmaya kapatayım mı?
Ha, adam var. Süper süper.
Artistlere bak. Bir kişi daha sıkıyordu. Adam M dört de sıktı ya. Sıkar var lan.
Kaçıyor.
İki tane iseydi nasıl
Arabaya, arabaya bin de kovalayalım.
bıraksak mı acaba? Kaldırsa mı? Tamam. Şuradan biraz daha mermi alayım. Hadi be oyun.
Yakalayacağız onu. Farm'a gidecektir ama farm demişim. Şu yere.
Demedi mi? Bu Türktü. Haydi. Ben
Aa, kaldırma kaldırma.
Enemies ahead!
basıyorum oraya direkt.
Oyna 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 oyna. Aa, sol, sol arkadaki yere geç.
Evdeler abi. Çektim bombamı.
Bomba attı bize. Bize sekti. Dikkat et. Ben içeri attım ama.
Bana bana geldi ya.
Sen kendin attın, ben atmadım onu.
İki kişi var. Biliyorum biliyorum. Bana geldi bomba. Nasıl geldi bilmiyorum. Üç kişiler Aybars. Atladı biri.
Ee, sonra. Bunlar çoğaldı.
Merdiven tutsana. Merdiven tut merdiveni. Tamam, burası bende, burası sende, tamam mı? Hadi kim çalarsa. Bir nak. Aybar, Aybars gireriz oraya. Gel. Gel Aybars.
Giriyor muyuz?
Evet evet. <laughs> Allah. Allah'ım ya. Bir tane dışarıdan ses geldi ama. Bizi rushlasalar da alırlardı bence. Rushlamadı.
Yemedi biraz.
Hadi gidelim. Hainler pusu yapıyorlar. Ama dışarıdan bir tane daha ses geldi bana. Sana geldi mi bilmiyorum ama.
Onu vurdular ya.
Vurdular mı? Şimdi o kaçan adamı.
Kol kaldırma dolmuştur herhalde. Dolsun bir zahmet.
O çocuk gelip lootunu almadı yeri. Gelseydi iyi olurdu, vururduk tekrar. on birleşim var arkadaşlar.
Acaba o muydu?
Bilmiyorum.
Buradan arkadan dönmüş olabilir.
O değildir ya.
Oo, fullmüş yakıt. İyi ki oradan kaçtık. Adam. Gördüm.
Ya kardeşim siz neredesiniz ya? Biz sizi arıyoruz ya. Beyefendi. Arkadaşlarınız nerede acaba?
Düşünsene.
Nereye gidiyor bu böyle? Enteresan bir oyuncu.
Burada bug bırakmışlar. İz arıyoruz resmen. Adam var mı?
Marked a vehicle.
Bulamıyoruz abi. Bir tane adam vurduk, biz vurduk. Başka sayı da azalmıyor.
Şuradan zıplayayım mı?
Aha solda Aybars adam. Solda kayada. Botçuk.
Helal.
Ne alaka be.
Bot muydu?
Hmm, adam sandım, sevindim ya be.
Geri kalan botmuş hepsi.
<laughs> Çok kötü olur.
Ay elim M K'ya gidiyordu.
Ay değiştirme silahını. İlk bulduğumuz silahlarla devam.
Değiştirmedim. Aynen.
Komse... Ay. Ben hiç mi gelmediniz buraya ya?
Çok enteresan vallahi. Ha birisi birbirini vurdu. Şu tarafta bir araç var.
Enemies ahead.
Bizim bıraktığımız arabalar mı? Ha bir kişiyi gördüm. Canı tırnak bu arada. Şununla bir tane böyle vursam ölür mü? Artık öldü.
Bunlar niye hep aynı kıyafet?
Niye koşuyorsa bu?
Gel lan. Gidelim.
Nereye koşuyorsa. Drop alacaksan vurayım şunu. Ha adam var. Sen nesin kardeşim, gelmişsin drop'u çökmüşsün bir de.
<laughs> Ya sabır ya. A V M var. Dokunamıyorum.
Aga be. Bot mu acaba kalan oyun? Ha arkada bir tane geliyor Aybars koşarak.
Enemies ahead.
Evet önümüzdeler.
Enemies ahead.
Bak önümde. Lan araba ne oluyor?
Bu da öldü. Diğeri nerede? Vurdu herhalde hain. Bot kalmış herhalde.
Vurdu onu, vurdu.
Çok kötü ya. Sona oyuncu kalsa iyiydi be. Bu ne? Bakalım bakalım.
Evet, bekliyoruz.
Bak yolda koşuyor. Alırsın. Bir tane vurdum. Aa. Ya skopsuz deniyorum.
Evet.
Niye böyle oluyor?
Win geldi arkadaşlar. Winner winner. Kolay bir maçtı. Easy. Easy. Keşke sona kalan oyuncular oyuncu olsaydı arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Yani biz oyunu seçme, seçemiyoruz. Keşke biz seçsek. Seçmiş olsak oyuncu seçeriz hepsini. Umarım videomuz hoşunuza gider arkadaşlar. Başka challenge'lar yaptırmak istediğiniz challenge'lar olursa yorumlara yazın. Onları da yapar, yapabiliriz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.